Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte FreeDOS işletim sistemiyle gelen bir dizüstü bilgisayara nasıl Windows 10 kurulacağına bakacağız.
Evet Recep, DOS kullanmayalı uzun zaman oldu. Oyun oynamak için Windows'a ihtiyacımız var pek çok uygulama için. Şimdi hali hazırda Windows lisansı olan ve dizüstü bilgisayarı alırken Windows'suz haliyle daha ucuz alanlar için Windows nasıl kurulur bunun rehberini yapmamız gerekiyor.
Evet Ali, öncelikle ihtiyaç listemizi bir belirleyelim. İlk ihtiyacımız olan şey Windows'un bir ISO'su.
Windows'un ISO dosyasını nasıl edineceğiz?
Ali, Microsoft zaten bize bu ISO dosyasını sunuyor. Microsoft'un sitesine gireceğiz ve indireceğiz. Bunun için gerekli rehberi de hazırladık zaten. Videonun açıklamasında bu rehberin makalesini paylaşacağız.
Daha sonra o ISO dosyası başka bir bilgisayarda duruyor. Bu bilgisayara nasıl kurulacak?
Ali, bu bilgisayara kurulması için bir USB belleğe ihtiyacımız var. En az 8 GB kapasiteli bir tane USB belleği alıyoruz ve Rufus yazılımı ile USB belleğimize Windows ISO'sunu UEFI olarak yazıyoruz.
Bunun da daha önceden hazırladığımız bir makalesi rehberi var sevgili izleyiciler. Hem Windows'u indirmek çok kolay, hem Rufus ile UEFI olarak bu kurulumu hazırlamak çok kolay. UEFI modern standart, bizim yapacağımız kurulum da bilgisayarın hızlı ve yüksek performanslı çalışacağı modern Windows kurulumu. 90'lardan kalan Windows kurulum yöntemlerini uygulamaya devam ederseniz Windows'u ideal bir şekilde değil, yavaş bir şekilde kullanırsınız. Bunun da altını önemli çizelim.
Evet.
Yani format ve Windows kurulumu çok basittir ama doğru yapılması önemli. Bu iki rehbere baktıysanız, elinizde hazır bir ISO USB bellek var ise şimdi kurulum rehberine başlayabiliriz. Dünyanın en kolay, en rahat işi olacak ama karşıdaki şu FreeDOS ekran insanları bir korkutabiliyor Recep. Ne yapabilirler?
Ali, bilgisayarımızı kapatarak başlayabiliriz işleme.
Kapatalım o zaman. Buradaki hazır belleğimiz bu arada USB 3.0 hızlı bir bellek sevgili izleyiciler ve bunu USB 3.0 portuna takıyorum. Kurulumda USB 3.0 ile sorun yaşarsanız USB 2.0 olarak da ya da farklı bir bellekle de bu işlemi yapabilirsiniz. Belleğimiz şu an takılı.
Evet Ali.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi Ali, bilgisayarımızı başlatacağız ama bilgisayarımız normal şartlarda kendi içerisinde yer alan sabit diskten başlıyor ve FreeDOS'u çalıştırıyor.
Evet, Windows kurulduğunda da mesela Windows'un eski sürümünü çalıştırıyor. Linux kuruluysa Linux çalıştırıyor. Ne varsa onu çalıştırıyor. Hiçbir şey kurulduysa çalıştıramıyor, öyle bekliyor.
Evet, bizim USB bellekten boot etmemiz, yani bilgisayarı USB bellekten başlatmamız gerekiyor.
Bunu nasıl yapacağız?
Ali, bunun için özel bir tane tuş var. Bu bilgisayardan bilgisayara değişebiliyor. MSI dizüstü bilgisayarlarda bu tuş F11. F11'e bastığımız zaman bilgisayarı nereden başlatacağımıza dair bir liste çıkıyor ve o listeden USB belleğimizi seçiyoruz. Bazı bilgisayarlarda bu tuş F2 oluyor, bazılarında F3 oluyor, bazılarında Escape oluyor. Farklı bilgisayarlar için hangi tuşun geçerli olduğuna dair bir listemiz de mevcut.
Evet, bunun için Technopat Sosyal'deki veri tabanımız var. Boot tuşları, yani siz kendi bilgisayarınızın boot tuşunu her yerde aratmak yerine kolayca orada bulabilirsiniz.
Evet, yine onun bağlantısını da videonun açıklamasında bulabileceksiniz.
O zaman bilgisayarı başlatıyoruz. Başlatırken de F11 tuşuna basıyoruz değil mi Recep?
Evet Ali, başlatıyoruz ve arda arda o tuşa basıyoruz.
Hızlı aralıklarla dokunalım sevgili izleyiciler. Çünkü hangi saniyesine denk geleceğini tam kestiremiyorsunuz her zaman. O yüzden bu gelene kadar bunu yapıyoruz.
Evet Ali, please select boot device. Ali, boot menüsü karşımızda ama ufak bir sorunumuz var.
Nedir Recep? Burada SanDisk'i görüyorum. Şu an taktığımız bellekte SanDisk değil mi?
Evet, bellek SanDisk ama başında UEFI ibaresi yok.
Şimdi UEFI olmadığı zaman yine dönüp dolaşıp eski tür kurulum yapmış olacağız. Eski tür kurulum yapmak istemiyoruz. Daha yüksek performanslı olanı istiyoruz. Böyle bir durumda karşımızda iki tane ihtimal var. Bir tanesi belleği düzgün bir şekilde UEFI hazırlayamamışız demektir. Tekrar belleği hazırlayabiliriz. İkincisi de UEFI ayarımız bir BIOS'tan kapalı olabilir.
Kesinlikle Ali. Cihazımızda FreeDOS kurulu olduğundan dolayı UEFI devre dışı. Şimdi BIOS'a girip UEFI ayarını devreye sokmamız gerekiyor. Bunun için iki seçeneğimiz var. İsterseniz Ctrl Alt Delete'e basıp bilgisayarınızı yeniden başlayabilirsiniz. İsterseniz yine kapatma tuşuna basıp bilgisayarımızı kapatırız ve açıp BIOS'a gireriz.
BIOS'a girmek için bilgisayarımızı kapattık. Tekrar açarken Delete tuşuna basıyoruz.
Evet. Bu tuş da Ali bilgisayardan bilgisayara değişebiliyor. Kimi bilgisayarda delete oluyor, kimisinde F2 oluyor. Yine makalemizde bilgisayarınızla uyumlu BIOS tuşunu bulabilirsiniz.
Bazen deneyip yanılabilirsiniz. Sonuçta bulmanız önemli.
Evet.
Karşımızda MSI GL62'nin BIOS ekranı var.
Evet Ali.
BIOS ekranında şimdi bu ayarı UEFI'yi nasıl açacağız Recep?
Ali, UEFI ayarı boot sekmesinin altında yer alıyor. Security boot kısmına geliyoruz.
Boot Mode Selected Legacy diyor. Legacy'yi görür görmez bir uyanış yaşıyoruz. Çünkü Legacy geriye dönük anlamını taşıyor.
Evet, eski tip. Buraya Enter'a basıyoruz Ali. Legacy, UEFI ve UEFI with CSM seçeneklerini görüyoruz.
Şimdi bu seçenekleri açıklayalım. Legacy olan eski tip, UEFI olan modern tip, UEFI with CSM dediği hem eskiye dönük hem de yeni boot seçeneklerini kabul eden seçenek. En evrensel, en az hata yapmanızı sağlayacak olan seçenek bu sevgili izleyiciler.
Evet, o yüzden UEFI with CSM diyeceğiz. İsterseniz gönlünüz rahat etsin istiyorsanız UEFI'de seçebilirsiniz. Tamamen size kalmış ama her ikisi de güncel standart.
Yani sevgili izleyiciler, ben sadece Windows kuracağım derseniz o zaman UEFI'de bırakabilirsiniz ama daha esnek, daha çok keşfediyorum derseniz tekrar ayarı yapmamak için UEFI with CSM yapmak mantıklı. Peki Recep, bunu yaptıktan sonra ne yapılması gerekiyor?
Ali, ayarları kaydedip bilgisayarı yeniden başlatmamız gerekiyor ama merak edenler için burada bir de Fast Boot seçeneği var. Bilgisayarımızın daha da hızlı açılmasını istiyorsak Fast Boot'u da Disabled değil Enabled, yani devreye alabiliriz.
Fast Boot sevgili izleyiciler hızlı bir şekilde açılmasını sağlıyor. Ancak ve ancak açılışta bir aygıtı görmezse, bir sorunla karşılaşırsanız Fast Boot'u kapatabilirsiniz. Ki bu gündelik kullanımda hiç olmayan bir şey, çok ağır bir sorun olduğu zaman yaşanan bir durum. O yüzden %99 ihtiyacınız olmayacak Enabled'ı tekrar Disabled yapmaya.
Kesinlikle. Şimdi iki tane ayar değiştirdik Ali. Save and Exit, yani kaydet ve çık kısmına geliyoruz. Save Changes and Reset. Değişiklikleri kaydet ve bilgisayarı yeniden başlat diyoruz. Enter'a basıyoruz. Değişiklikleri kaydetmek istiyor musunuz diye soruyor sistem bize. Şu anda yes seçili. Burada no seçiyoruz. Yes'i seçiyoruz. Yani evet, kaydetmek istiyoruz. Enter diyoruz ve bilgisayarımız yeniden başlıyor.
Yeniden başlarken boot tuşuna basacağız.
Kesinlikle. Yine F11'e basıyoruz boot menüsüne girmek için.
Şimdi USB bellek menüsünde karşımıza yine SanDisk çıkacak ama bu sefer UEFI seçeneği de olacak.
Kesinlikle. Tam istediğimiz gibi Ali, UEFI SanDisk olarak belirdi belleğimiz.
Enter tuşuna basıyoruz sevgili izleyiciler ve kurulum ekranına doğru ilerleyişimiz başlıyor.
Evet.
Tekrar karşımıza MSI logosu çıktı. UEFI kurulumlarda zaten anakart üreticisinin, sistem üreticisinin logosu çıkar. Bu da önemli ayırt etme noktalarından bir tanesi.
Kesinlikle eski tip sistem kuruyorsanız Windows logosu çıkıyor. Yeni UEFI kuruyorsanız anakart üreticisinin logosu çıkıyor. Bu da önemli bir detay.
Karşımızda Windows'un kurulum ekranı, dil seçeneği, bölge seçeneği ve klavye seçeneği var. Biz Türkiye'de yaşıyoruz, Türkçe konuşuyoruz ve Türkçe klavye kullanıyoruz. Bu yüzden bunları seçip ileri diyoruz.
Evet Ali.
Burada şimdi yükle seçeneğimiz var. Hiçbir işletim sistemi kurulu değil zaten, yükleyeceğiz. Yükseltme yapmıyoruz. Yükseltme yapanlar için rehberimiz var. Windows 8.1'den geçiş rehberi var. Temiz Windows 10 kurulum rehberi var. Yani hepsi var sevgili izleyiciler. Hangi koşulda olursanız olun Technopat'ta size uyan bir kurulum rehberi bulabilirsiniz. Bulamazsanız da Technopat Sosyal'de sorarsınız. Daha da olmuyorsa o rehberi üretiriz, bir şekilde yaparız.
Burada Windows ürün anahtarı soruluyor Ali.
Evet Recep, Windows ürün anahtarını nereden edinirim diye soranlar yine makalemize cevabını bulabilirler. Windows'u satın aldığınız zaman size bir anahtar veriliyor. Bunu girdiğiniz zaman kayıtlı, lisanslı Microsoft'un Windows kullanıcısı oluyorsunuz.
Evet, eğer bir ürün anahtarınız yoksa Windows'un deneme sürümünü kurabilirsiniz. Ürün anahtarınızı daha sonra girerek Windows'u etkinleştirebilirsiniz. Ürün anahtarım yok diyerek bu adımı geçiyoruz.
Evet, bu deneme süreleri çok önemli. Bir sistem yöneticisi Windows 10 sistemleri deneyebilir. Bir öğrenci yine deneyebilir. Okul bazen lisans veriyor Recep. Toplu bir şekilde ücretsiz, bedava ya da çok indirimli kullanma imkanları oluyor. Bazen şirket veriyor. O yüzden bunun çok farklı yolları var sevgili izleyiciler. O yüzden dediğimiz gibi makalemizdeki linke bakabilirsiniz. Karşımızda iki tane seçenek var. Windows 10 Pro, Windows 10 Home. Hangi lisansın ne farkı var derseniz Pro'nun özelliği kurumsal şifreleme gibi özellikleri var. Zaten Pro kullanacaksanız kurumsal bir kullanıcısınız ya da ileri seviye bir kullanıcısınız demektir. Genel olarak kullanılacak olan Home. Biz burada Windows 10 Pro kullanacağız.
Evet Ali. Burada önemli bir nokta da Ali 64 bit Windows kuruyor olmamız.
Evet, artık belleğe 32 biti atmakla hiç uğraşmıyoruz. Çünkü 32 biti kullandığımız hiçbir yer kalmadı diyebiliriz neredeyse. İstisnalar olabilir ama artık bütün kullanıcıların 64 bite geçmiş olması gerekiyor.
Evet, 32 bit devri bitti. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Zaten 4 GB'ın üzerinde belleğiniz varsa 64 bit kullanmak zorundasınız. Yeni oyunlar için 64 bit kullanmak zorundasınız. Örneğin GTA 5 32 bitte çalışmıyor ve birçok oyunda artık 32 bitte çalışmaz hale gelecek.
Sistem yaması yapılıyor, başka şeyler yapılıyor ama yani o RAM limitini bile açmanın yolları var Recep. RAM'i de gösterebiliyorsun ama sonuç itibariyle yamayla ayakta duran eski bir antik sistemden bahsediyoruz. Bir de modern standarttan bahsediyoruz. O yüzden geçiş kesinlikle zorunlu sevgili izleyiciler. Bunu tekrar altını çizelim.
Evet, bir başka nokta da Ali bizim kullandığımız Windows sürümünün güncel sürüm olması 13.02.2016 tarihinde derlenmiş. Yani Şubat 2016 sürüm Windows 10 kuruyoruz. Windows 10'da farklı yapı numaraları var.
En güncel sürümü kurduğunuzdan emin olun. Makalemizdeki rehberle indirirseniz Windows'u siz de bu güncel sürümü indirmiş olacaksınız.
Devam edelim Recep. Bir yandan da şunu söyleyelim. Service Pack devri artık bitti. Threshold devri var. Threshold devrini geçtik. Sürüm numarası var. Service Pack 1 mi 2 mi, Threshold 1, 2, 3 mü tarzı sorular artık önemli değil sevgili izleyiciler. Güvenlik güncellemelerini yapmanız gerekiyor.
Evet, sözleşmeyi kabul ediyoruz. Sözleşme Temmuz 2015'te hazırlanmış. Burada iki seçeneğimiz var. Yine yükselt, özel. Burada özeli seçiyoruz.
Özeli seçelim. Devam edelim.
Ve sabit disk bölümlendirme seçenekleri geldi karşımıza Ali.
Birinci diskimiz var. FreeDOS kurulu olan, bir de Drive CD'nin olduğu kısım var. MSI GL62 ile birlikte buradaki sürücüleri kolayca kurabilmemiz için bize bir tane Drive CD bölümü oluşturuyor. Yanındaki CD yerine sabit diskin içine bölüm oluşturulması ayrıca bir güzellik. Biz tabii ki FreeDOS kullanmayacağız. Windows kullanacağız. Bu bağlamda istersen formatlayalım Recep.
Şimdi Ali, bazı kullanıcılar bu bölümden sürücüleri kolayca kurmak isteyebilir. Fakat eğer bu bölüm MBR olarak formatlanmışsa bizim bunu silmemiz gerekiyor. Şimdi öncelikle FreeDOS'un kurulu olduğu 900 GB'lık bölümü bir silelim.
Evet.
Sil diyoruz. Tamam diyoruz. Akabinde yeni diyelim ve uygula diyelim. Windows burada ek bölümler oluşturacağını söylüyor. Tamam diyoruz. Fakat karşımıza bir hata geldi Ali. Windows bu sürücüye yüklenemiyor.
Neden yüklenemiyor Recep?
Ali, bunun nedeni FreeDOS'un eski tip dosya sistemi olan MBR ile kurulmuş olması. Bunu çözmek için diskteki bütün bölümleri silmemiz gerekiyor.
Anladım. Yani buradaki sürücülerin istiyorsanız önce bir yedeğini alabilirsiniz ama biz internetten hepsini zaten güncel olarak indireceğiz.
Evet, bunun için de tamam diyoruz ve bu bölümü de siliyoruz. Tamam diyoruz. Artık diskimizde hiç bölüm yok. Şimdi sıfırdan yeni bölüm oluşturuyoruz. Burada da en çok sorulan soru, ben C ve D yapmak istiyorum. Bunu da gösterelim isterseniz.
Evet.
Şimdi burada 953 bin megabaytlık bir bölüm oluşturmak yerine örneğin istersen ne kadarlık bir bölüm oluşturalım?
450 bin, 500 bin.
Evet, bunu 4 ile değiştirelim. Dediğim gibi 450 bin megabaytlık bir bölüm oluşturalım. Uygula diyelim. Ek bölümler oluşturulacak. Tamam diyoruz.
Bakalım kaç GB oldu Recep. Çünkü ölçü birimleri dönüştürülürken tam 1000 ile çarpılmıyor sevgili izleyiciler. Bu bağlamda ölçü birimleri biraz daha farklı oluyor.
Evet. Şimdi 1 terabaytlık diskimizin içerisinde bakalım ne kadarlık bir bölüm oluşturdu. 442 GB'lık bir tane bölüm oluşturuldu. Bu birinci bölüm, Windows'u kuracağımız bölüm.
Sadece Windows'u değil, pek çok programı, uygulamayı yine bu bölüme kuracağız. İkinci bölümü de arşiv ya da yine Steam kütüphanesinin uzantısı olarak kullanabiliriz. İsteyen burayı 240 GB ayırır, isteyen 120 ayırır ama artık ben C'lerin biraz daha büyük ayrılmasından yanayım. Hatta SSD artı mekanik disk kombosuyla bölmeye gerek kalmadan kullanmak çok daha da güzel oluyor.
Evet, şimdi D bölümümüzü de oluşturalım Ali. Burada herhangi bir bölüm yok. Ayrılmış alan diye geçiyor. Daha doğrusu ayrılmamış alan diye geçiyor. Yeni diyoruz ve direkt uygula diyoruz.
Kalan bütün alanı zaten oraya atıyor. Oraya elde bir veri girmeye gerek yok.
Evet Ali, burası da yine birinci bölüm olarak oluşturuldu. 488 GB. Biz Windows'u dediğimiz gibi C'ye kuracağız. Bu bölüm 4.
Bölüm 4'ü seçtikten sonra ileri diyoruz.
Bölüm 1 ve 2'de ne var Recep?
Ali, burada kurtarma bölümleri var. Özellikle Windows'un çalışması için bölüm tablosu bilgisini içeren bölümler var. Aynı zamanda dediğim gibi Windows Recovery bölümü de burada.
Anladım. Yani burası Windows'un kendine ayırdığı kurtarma ve geri getirme alanları. Bunlara dokunmayacağız. Bunları silersek Windows kurulumumuz bozulur. Haberiniz olsun.
Kesinlikle. Zaten bunlara Windows kurmamız mümkün değil Ali. Bir tanesi 433 MB, diğeri 100 MB, diğeri 16 MB. Zaten ilk bölüm kurabildiğimiz, ilk Windows kurabildiğimiz bölüm bu sürücü 0 bölüm 4 442 GB.
O zaman devam edelim ve kuralım.
Evet, ileri diyoruz ve kurulum başlıyor. Ali, Windows kuruldu. Peki sürücüler ne durumda?
Sürücülerin durumuna bakalım. Şimdi sürücüler eksikse zaten ne yapacağımızı birazdan paylaşacağız. Şurada aslında sağ tıklıyoruz. Aygıt yöneticisi diyoruz. Karşımıza bu pencere çıkıyor.
Evet.
Hatta ikinciyi açmış olduk. Bu aygıt yöneticisinde sol kısma bakıyoruz. Ünlem var mı?
Herhangi bir ünlem yok. Bütün sürücüler Windows 10 tarafından yüklenmiş.
Bakıyoruz sevgili izleyiciler, gerçekten hepsini başarıyla kurmuş. Yani Windows 10'da en sevdiğimiz özelliklerden bir tanesi sürücüleri eksiksiz, kusursuz bir şekilde kurmuş olması. Her sistemde böyle mi? Hayır sevgili izleyiciler. Windows 10'un da yamanması, yeni sürümleri bitmiyor. Eksik sürücüler olabiliyor, eski donanımlarda nadiren de olsa sorun çıkabiliyor. Bunların zaten çözümleri engin bir şekilde Technopat.net'te var. Technopat'ın sosyal bölümünde sevgili izleyiciler bizim Windows bölümümüz var. Hatta girelim bakalım burada. Yukarıdan aşağıya masaüstü bilgisayarlar bayağı bir gidiyor. Windows 10 bölümümüz var. Windows 10 bölümü altında aradığınız hemen hemen her konuda zaten bilgi bulabiliyorsunuz.
Evet.
Bir de MSI'nin kendi resmi sitesi var. Şu an İngilizcesi açıldı, Türkçesi de var. Buradaki support kısmı var, servis kısmı var, specifications kısmından özellikleri görebiliyorsunuz. Pek çok bilgiyi edinebiliyorsunuz ama bunun haricinde servis kısmına girdiğiniz zaman downloadlar kısmında BIOS'undan sürücülerine kadar hepsinin en güncel sürümlerini indirebilirsiniz. Windows 10'un 64 bit sürümünü kullanıyoruz. Windows 10 seçiyoruz ve bakın burada pek çok sürücümüz var.
İşte bu şekilde FreeDOS ile gelen dizüstü bilgisayarınıza Windows 10 kurup sorunsuzca kullanabilirsiniz.
Evet, çok kolay bir işlem oldu, hızlı bir işlem oldu. SSD olsaydı daha da hızlı olacaktı. Mekanik disklerde biraz daha uzun sürüyor sevgili izleyiciler. Ama şunu söyleyelim, DirectX 12 ile birlikte oyunlara hazır. İnternete bağladığımız zaman bütün güncellemeleri otomatik çeken çok temiz, basit bir kurulum işlemi oldu ve bütün detayları sizlerle paylaştık.
Evet, bir başka rehber videomuzda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör, hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.